Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf coğrafya birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Daha önce klasik sorulardan oluşan bir yazılı örneği çözmüştük. Bu yazılı örneğimiz test sorularından oluşmakta. Birinci sorumuz granit, bazalt, andezit ve tüf gibi kayaçların yaygın bulunduğu bir alan ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? Arkadaşlar granit derinlik volkanizması, bazalt, andezit ve tüf ise yüzey volkanizması sonucu oluşan kayaçlardır. Bu bölge ile ilgili olarak yağış rejimi düzenlidir, ortalama yükseltisi fazladır, doğal bitki örtüsü ormandır, volkanik topraklar bulunmaktadır, kimyasal tortul kayaçlar bulunmaktadır. Hangisini kesin olarak söyleyebilirim? Volkanik topraklar bulunmaktadır. Bu kayaçların aşınması, ufalanması sonucu bu bölgede volkanik topraklar oluşacaktır. Soru iki. Aşağıda işaretli şehirlerden hangisinde tektonik deprem riski daha azdır? Arkadaşlar ülkemiz levha sınırında bulunduğundan dolayı ülkemizin hemen hemen tamamı tektonik depremlerin görülebileceği yerlerdir. Ancak bazı yerlerde deprem riski biraz daha azdır. Doğu Anadolu fay hattına baktığımızda arkadaşlar Afrika'dan ülkemize doğru gelmekte. Hatay'dan ülkemize girdikten sonra Van Gölü'ne kadar uzanmaktadır. Kuzey Anadolu fay hattı Saros Körfezi'nden başlayıp Marmara Denizi'ni geçtikten sonra yine Van Gölü'nde Muş Varto'ya kadar gelmektedir. Ülkemizin batısında ise doğu batı doğrultusunda uzanan birçok kırık vardır, fay vardır arkadaşlar. Batı Anadolu fay sistemi diyoruz. Genel itibariyle bu çizdiğimiz bölgelerin kuzeyi ve güneyi, doğusu ve batısı şu şekilde düşünürsek arkadaşlar birinci derece deprem bölgesi olacaktır. Peki bunun dışında kalan yerlerde deprem riski nasıl? Biraz daha az. Özellikle arkadaşlar Yıldız Dağları'nın kuzeyi, Sinop'un kuzeyi, Rize'nin kuzeyi, Şanlıurfa, Mardin güneyi ve Konya, Karaman, Taşeli Platosu çevresi kısmen deprem riskinin daha az olduğu yerlerdir. O halde cevabımız Mardin güneyi, C seçeneği. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Türkiye'nin tektonik oluşum süreci ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Toros Dağları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Arkadaşlar ülkemizin kuzeyindeki Kuzey Anadolu Dağları ve güneyindeki Toros Dağları üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Türkiye'nin bulunduğu alanda ikinci jeolojik zamanda Tetis Denizi bulunmaktadır. Doğru arkadaşlar, Anadolu'nun bulunduğu yerde Tetis Denizi vardı ikinci jeolojik zamanda. Üçüncü jeolojik zamanda orojenez sonucu bu deniz ortadan kalktı.
İstanbul ve Çanakkale boğazları Kuvaterner'de oluşmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Zonguldak'taki taş kömürü yatakları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Evet, taş kömürü birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Türkiye bugünkü genel görünümünü birinci jeolojik zamanda kazanmıştır. Arkadaşlar ülkemiz genel görünümünü üçüncü jeolojik zamanda tersiyerde kazanmıştır. Yanlış olan E seçeneği. Yaşadığı çevrede maar, kaldera ve batolitlerin varlığından bahseden bir öğrenci hangi olayların yeryüzünü şekillendirdiğinden bahsetmiş olabilir? Maar, volkanik sahalardaki gaz çıkışına bağlı olarak oluşan çukurluklar. Kaldera, volkan konilerinin yani volkanik dağların tepesindeki kraterlerin büyümesi sonucu oluşan çukurluk, kaldera arkadaşlar. Batolitler ise derinlik volkanizması sonucunda oluşan büyük kaya kütleleri. Üçünün ortak özelliği ne arkadaşlar? Volkanizma. Demek ki bu kişi volkanizmadan bahsediyor. İç püskürük kayaçların genel özellikleriyle ilgili yukarıda verilenlerden hangisi söylenemez? Tabakalar halinde oluşurlar. Arkadaşlar iç püskürük kayaçlar tabakalar halinde oluşmazlar. Tortul kayaçlar tabakalı bir yapıya sahiptir. Soğuma yerin derinliklerinde gerçekleşir. İç püskürük kayaçlar yerin derinliklerinde soğurlar arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Sertlik derecesi yüksektir ve aşınmaya karşı dirençlidirler. Granit, diorit, siyenit, gabro gibi iç püskürük kayaçlar dirençlidir. Aşınmaya karşı serttir arkadaşlar. Cevabımız iki ve üç olacak E seçeneği. Altıncı soru. Türkiye'nin yer şekilleri hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yer kabuğu hareketleri sonucu Karadeniz kıyıları boyunca doğu batı yönünde uzanan sıra dağlar yer alır. Evet, Trakya'da Yıldız Dağları'ndan başlayıp Küre Dağları, Canik Dağları ve Giresun Rize Dağları'na doğru Karadeniz kıyısı boyunca doğu batı yönünde dağlar uzanmaktadır. Batı Anadolu'da levha hareketleri sonucu kırılma ile oluşmuş çöküntü ovaları yer alır. Batı Anadolu'da arkadaşlar şu şekilde gösterebiliriz. Çöken kütle, Horst, Graben, pardon, Graben, yükselen kütle Horst.
Arkadaşlar Batı Anadolu'da yani Ege bölgesinde bu sistem çok yaygın. Horst, Graben, Horst, Graben şeklinde dizilme olmuş. Bu çöken kütleler arkadaşlar, grabenler, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ovaları bu şekilde oluşmuş arkadaşlar. Batı Anadolu'da levha hareketleri sonucu kırılma ile oluşmuş çöküntü ovaları yer alır. Bu da ülkemiz için doğru bir bilgi. Anadolu'da epirojenik hareketlere bağlı yükselmeler meydana gelmiştir. Kuaternerde Türkiye toptan yükselmiştir. Bu toptan yükselme hareketine biz epirojenik hareketler diyoruz. Doğru bir bilgi. Karadeniz kıyılarında volkanizma sonucu oluşmuş volkan konileri yaygındır. Yer alır. Arkadaşlar volkan konileri ülkemizde Orta Anadolu'da Karadağ, Karacadağ, Hasandağ, Melendiz ve Erciyes dağları. Doğu Anadolu'da Nemrut, Süphan, Tendürek, Küçük Ağrı, Büyük Ağrı volkan konileri, volkan dağları. Güneydoğu Anadolu'da Karacadağ şeklindedir. Karadeniz kıyılarında volkanizma sonucu oluşmuş koniler, volkan konileri yer almaz. Bu yanlış bir bilgi. Batı Anadolu'nun büyük bir kısmında deprem riski yüksektir. Az önce gösterdiğimiz Horst grabenler oluşurken kırılma meydana geliyor, faylar meydana geliyor. Bu yüzden Batı Anadolu büyük bir bölümü deprem riski göstermektedir. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi rüzgarların etkili olduğu yerlerin genel özellikleri arasında yer almaz? Rüzgarlar. Bitki örtüsü cılızdır. Arazi kurudur. Toprak tanelidir. Kum şeklindedir. Yağış azdır. Kimyasal ayrışma çoktur. Kimyasal ayrışma arkadaşlar nemli bölgelerde ön plana çıkar. Ancak nemli bölgelerde rüzgar etkili olamaz. Rüzgar etkili ise o bölgede nem yoktur. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşumunda akarsuların aşındırma süreci etkili olmamıştır? Plato akarsu aşınım şekli, Kırgıbayır akarsu aşınım şekli, Peri bacası akarsu aşınım şekli, Irmak Adası. <clears throat> Irmak Adası akarsuyun yatak eğiminin azaldığı, gücünün azaldığı yerlerde taşıdığı kum, kil, çakıl gibi malzemeleri biriktirmesiyle oluşur. Irmak Adası birikim şeklidir arkadaşlar. Aşınım şekli değildir. Dev kazanı yine şelalelerin altında oluşan çukurluklar dev kazanı aşınım şeklidir. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumu üzerinde akarsuların hem aşındırma hem de biriktirme faaliyetleri etkili <clears throat> olmuştur? Taraça. Taraça'nın diğer ismi neydi arkadaşlar? Seki. Taraça'yı şu şekilde izah edebiliriz.
Akarsu kenarlarındaki arkadaşlar, burayı akarsu olarak düşünüyoruz. Şu basamaklara biz taraça veya seki ismini veriyoruz. Taraçaların oluşması için önce akarsuyun gücünün azalması, biriktirme yapmaya başlaması gerekir. Ardından epirojenik hareketlerle akarsu tekrar canlanarak derine aşındırması gerekir. Demek ki taraça oluşabilmesi için hem biriktirme hem de aşındırma faaliyetleri gereklidir. Dev kazanı akarsu aşınım şekli, ırmak adası birikim şekli, delta birikim şekli, çentik vadi aşınım şekli. Taraça oluşması için hem aşındırma hem biriktirme gerekir. Bu şekilde bir tane daha şeklimiz vardı. Hem aşındırma hem biriktirme gerektiren. Onlar da menderesler yani büklümler idi. onuncu soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen yer şekillerinden hangileri dalgaların biriktirme faaliyetleri sonucunda oluşmuştur? Dalga biriktirmesi sonucunda oluşmuştur. Tombolo, kumsal, falez. Tombolo neydi arkadaşlar? Şurada bir ada olduğunu düşünelim. Burası kara. Dalgalar buraya kumu yığdıktan sonra dalgalar kıyıya yakın bir ada ile kara birleşiyor arkadaşlar. Bu şekilde biz ne diyoruz? Tombolo ya da tombolo ya da saplı ada ismini veriyoruz. Bu dalga birikim şeklidir. Kumsal, dalgaların parçaladığı kum tanelerinin kıyıda birikmesiyle oluşan şekildir. Bu da birikim şeklidir. Falez ise dalgaların kıyıyı aşındırması sonucu oluşan dik uçurumlardır arkadaşlar. Bu aşınım şeklidir. Bize biriktirme faaliyetlerini sorduğuna göre bir ve iki. Aşağıda verilen kıyı tiplerinden hangisinde gerçek kıyı uzunluğu ile kuş uçuşu uzaklık arasındaki farkın diğerlerine göre daha az olduğu söylenebilir? Şuraya çizeyim arkadaşlar. Şöyle bir kıyı düşünelim. Diğer ikinci kıyımız da şu şekilde olsun. Bu kıyının şurası kuş uçuşu uzaklığı olacak arkadaşlar. Şurası kuş uçuşu uzaklığı. Bakınız. Şöyle bir kıyı. Gerçek uzunluğu, kuş uçuşu uzunluğu. Burası da gerçek uzunluğu. Burası kuş uçuşu uzunluğu. Burayı bir ip olarak düşünürsek ipi açtığımız zaman kuş uçuşu uzunluktan şu kadar daha fazla gelecektir. Ama burayı bir ip olarak düşünelim arkadaşlar. Bunu açarsak şu kadar fazla gelecektir. Ne oldu?
Kuş uçuşu uzaklıkla gerçek uzaklık arasındaki fark bu kıyıda az. Ama şu kıyıda girinti çıkıntının fazla olduğu şu kıyıda kuş uçuşu ile gerçek uzunluk arasındaki mesafe fazla. Peki hangisinde kıyıda girinti çıkıntı fazla, hangisinde kıyıda girinti çıkıntı azdır? Ben bu soruda kıyıda girinti çıkıntının az olduğunu arayacağım. Bu da arkadaşlar boyuna kıyı tipinde, dağlar kıyıya paralel uzandığından kıyıda koy ve körfezler azdır. Girinti çıkıntı azdır. Cevabımız A seçeneği. Karstik yer şekillerinin oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğinden söz edilemez? Karstik neydi arkadaşlar? Kalker yani kireç taşı, jips yani alçı taşı ve kaya tuzu, tebeşir gibi kayaçların yaygın olduğu yerlerdeki yer şekilleri, erime ve çökme şekilleri. Bunun için sıcaklık gerekli arkadaşlar çözünme için. Çözünebilen kayaçlar gerekli. Eğim çözünen malzemenin oradan taşınıp uzaklaşabilmesi için, aşınma şekillerinin oluşması için gerekli. Su aşındırmayı, eritmeyi yapması için gerekli. Rüzgar hızı, buna gerek yok arkadaşlar. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde buzulların şekillendirici etkisi diğerlerine göre daha azdır? Buzullar nerede etkilidir arkadaşlar? Buzullar ya kutba yakın yerlerde etkilidir ya da diğer bölgelerde, yani orta kuşak ve ekvatoral kuşakta yükseklerde etkilidir. Bu ülkelere bakalım. Kanada, Finlandiya, İsveç, Türkiye, Norveç. Arkadaşlar Kanada, Finlandiya, İsveç ve Norveç kutuplara Türkiye'ye nazaran daha yakındır. Bu ülkelerde buzulların şekillendirici etkisi daha fazladır. Cevabımız Türkiye. Bulunduğum yerde kalker, jips, kaya tuzu, tebeşir gibi kolay çözünebilen araziler var diyen bir kişinin aşağıdaki yerlerden hangisinde olması beklenir? Bunlar arkadaşlar kimyasal tortul kayaçlar. Bu arazilere karstik arazi diyoruz. Karstik arazi ülkemizde en fazla Toroslar, Batı Toroslar'da yaygın. O halde Erzurum, Kars, Doğu Karadeniz, Hakkari, Ergene ve Taşeli. Hangisi Toroslar'da arkadaşlar? Batı Toroslar'da. Cevabımız Taşeli Platosu. Karstik araziler yaygındır burada. Aşağıdaki seçeneklerde delta ovası ve onu oluşturan akarsu eşleştirmesi yapılmıştır. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlış yapılmıştır? Delta neydi arkadaşlar? Akarsuların taşıdığı malzemeleri hemen denize döküldüğü yerde biriktirerek oluşturduğu ovalara delta ovası diyorduk. Bafra Ovası'nı Yeşilırmak oluşturmuştur diyor. Hayır arkadaşlar, Bafra Ovası'nı Kızılırmak oluşturmuştur. Kızılırmak Samsun'un Bafra ilçesinde döküldüğü yerde Bafra Ovası'nı oluşturmuştur. Peki Yeşilırmak bir delta oluşturmuş mudur? Evet. Yeşilırmak'ın Karadeniz'e Samsun'dan döküldüğü yerde Çarşamba Deltası vardır. Bu eşleştirme yanlış yapılmış. Seyhan ve Ceyhan Nehri Çukurova'yı oluşturmuş. Mersin'de Göksu Nehri Silifke Ovası'nı oluşturmuş. Büyük Menderes Nehri Balat Ovası'nı oluşturmuş ve Gediz Nehri Menemen Ovası'nı oluşturmuş arkadaşlar. Sinop Yarımadası ve Kapıdağ Yarımadası'nın oluşumu üzerindeki temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Sinop Yarımadası Bozburun, Kapıdağ Yarımadası Balıkesir Kapıdağ Yarımadası arkadaşlar Tombola'ya örnektir. Tombolo. Şurada çizmiştik. Kıyıya yakın bir ada ve kıyı oklarıyla dalga biriktirmesi sonucunda karaya bağlanmıştı arkadaşlar. O halde dalga biriktirmesini hocam, rüzgar biriktirmesi, akarsu aşındırması, dalgalı biriktirmesi. Evet, cevabımız C seçeneği. Aşağıda işaretli yerlerden hangisinde falezler yaygındır? Falez, dalga aşındırması sonucu oluşan kıyıdaki dik uçurumlar arkadaşlar. Kabaca söyleyecek olursak falezler boyuna kıyıların olduğu yerde yaygındır. Boyuna kıyılarda falezler yaygındır. Ülkemizde boyuna kıyılar nerede var? Karadeniz kıyılarında ve Akdeniz kıyılarında var. Ama buradaki işaretli noktaların hepsi zaten Karadeniz ve Akdeniz'de. Benim neye bakmam lazım? Kıyının özelliğine, o bölgeye bakmam lazım. Bir numaralı bölge arkadaşlar Yeşilırmak'ın ağzındaki Çarşamba Deltası. Bir ova. Burada bir yükselti yok. İki numaralı yer. Yine burada da bir ırmak var arkadaşlar. Burası da Kızılırmak, Bafra Ovası. Üçte yine bir akarsu var. Sakarya Irmağı. Beşte yine Seyhan ve Ceyhan ırmakları var arkadaşlar. Çukurova. Ama dört numarada herhangi bir akarsu denize dökülmüyor. Burası Antalya, falezler oldukça yaygındır. on sekizinci soru. Aşağıdaki akarsulardan hangisi kapalı havzadır? Bir akarsu sularını deniz ya da okyanuslara iletebiliyorsa, dökülüyorsa oraya açık havzalıdır. Bir gölde son buluyorsa ya da bir bataklıkta son buluyorsa kapalı havzadır. Aras Nehri nereye dökülüyor arkadaşlar? Aras Nehri Kura Nehri ile birleşerek Hazar Gölü'ne dökülüyor.
O halde bir göle dökülüyorsa kapalı havzadır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Dicle Nehri Fırat Nehri ile birleşerek Basra Körfezi'ne dökülüyor. Yani Umman Denizi'ne, oradan Hint Okyanusu'na bağlanmış oluyor. Açık havzalı. Kızılırmak Karadeniz'e, Sakarya Karadeniz'e, Ergene Nehri Meriç ile birleşerek Ege Denizi'ne dökülüyor. Bunlar açık havzalı ırmaklarımız. Akarsuyun belli bir kesitinden bir saniyede geçen toplam su miktarına akım adı verilir. Akım, diğer ismi biz buna ne diyorduk? Debi diyorduk. Amazon ve Kongo nehirlerinin akımlarının yıl boyunca fazla olmasında aşağıdakilerden hangisi daha fazla etkili olmuştur? Arkadaşlar debiyi etkileyen, akımı etkileyen en önemli faktör iklimdir. O bölgenin iklimi ne kadar bol yağış alıyorsa akarsu da o kadar çok su taşıyacaktır. Açık havzaya sahip olmaları, yatak eğimlerinin az olması, farklı ülke topraklarından geçmeleri, havzalarında sıcaklık değerlerinin fazla olması, havzalarına düşen yağışın yıl boyunca fazla olması. Evet, Amazon ve Kongo havzalarını haritadan da gösterebiliriz arkadaşlar. Burası Amazon Nehri, burası da Kongo Nehri arkadaşlar. Bunlar gördüğünüz gibi ekvatoral bölgede, ekvatoral iklim dünyanın en fazla yağış alan yerlerindendir ve düzenli yağış alır, rejimi düzenlidir. O yüzden Amazon ve Kongo ırmaklarının rejimi de düzenlidir. Akımları da yani debisi de fazladır. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki nehirlerden hangilerinin döküldüğü yer yanlış verilmiştir? Fırat Nehri Basra Körfezi'ne dökülüyor arkadaşlar. Kızıldeniz değil, yanlış. Ganj Nehri Hint Okyanusu'na dökülür. Doğru arkadaşlar. Amazon Nehri Atlas Okyanusu'na dökülür. Doğru. Mississippi Nehri Atlas Okyanusu'na dökülür. Doğru. Nil Nehri Basra Körfezi'ne dökülür. Nil Nehri Akdeniz'e dökülür arkadaşlar. Yanlış. Cevabımız bir ve beş. Aşağıdaki göl türlerinden hangisinin oluşumunda buzullar etkilidir? Alüvyal set gölleri, heyelan set gölleri, karstik göller, kıyı set gölleri, sirk gölleri. Sirk demek arkadaşlar buzulların oluşturduğu çanaklar. Buz çanağı veya veya buz yalağı.
O halde sirk gölleri sirklerde suların birikmesiyle oluşur. Özellikle kutba yakın ülkelerde, Kanada, Norveç gibi ülkelerde ya da orta kuşaktaki ülkelerin yüksek kesimlerinde, örneğin Kaçkarlar'da, Uludağ'da sirk göllerine rastlarız. Bu çukurlar buzlar tarafından oluşturduğu için sirk gölleri buzul gölleridir. Aşağıda verilen akarsulardan hangisi düzenli rejime sahiptir? Rejiminin düzenli olabilmesi için o bölgenin ikliminin de düzenli yağış alması gerekir. Nil, Indus, Ganj, Fırat, Amazon nehirleri. Amazon nehri ekvatoral iklim bölgesinde yer aldığından o bölgenin yağış rejimi düzenlidir. Bu yüzden Amazon nehrinin akış rejimi de düzenlidir arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara gidildikçe deniz suyu sıcaklığı ve tuzluluk oranı genel olarak azalır. Aşağıda verilen denizlerden hangisinin tuzluluk oranı diğerlerinden daha azdır? Arkadaşlar ekvator çevresinden kutuplara doğru gidildikçe hem suların sıcaklığı azalır hem de tuzluluk oranları azalır. Umman Denizi şurası arkadaşlar. Akdeniz burası. Kızıldeniz burası. Baltık Denizi burası ve Doğu Çin Denizi. Baktığımız zaman ekvatora en uzak olan hangisi arkadaşlar? Baltık Denizi. Demek ki Baltık Denizi'nin diğerlerine göre tuzluluk oranı daha az olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki akarsuların genel özellikleri arasında gösterilemez? Ülkemizdeki akarsuların genel özelliklerinden değildir. Boyları genellikle kısadır. Türkiye bir yarımada olduğundan arkadaşlar akarsularımız hangi yöne giderse gitsin kısa sürede denize ulaşmakta. Bu yüzden boyları kısadır. Genellikle akış hızları yüksektir. Ülkemiz dağlık ve engebeli olduğundan akış hızları yüksektir. Düzenli rejime sahiptir. Arkadaşlar bizim sahip olduğumuz iklim genel olarak Akdeniz iklim kuşağı. Akdeniz iklim kuşağında yağış rejim, rejimi düzensizdir. Ancak Türkiye'de Karadeniz kıyısındaki çayların, derelerin rejimi kısmen biraz daha düzenlidir. Bunun dışında kalanlar düzensiz rejime sahiptir. Düzenli diyemeyiz. Yük ve yolcu taşımacılığı yapılamaz. Hızlı aktıklarından dolayı taşımacılığa elverişli değildir. Aşındırma güçleri fazladır. Hızlı aktığından dolayı gerek fiziksel olarak parçalama, gerekse eriterek aşındırma güçleri fazladır diyoruz. yirmi beşinci ve son sorumuz. Türkiye'nin büyük gölleri genellikle tektonik kökenlidir. Aşağıdakilerden hangisi kıvrılma ve kırılma hareketleri sırasında oluşan çukur alanlarda suların birikmesi sonucunda meydana gelen tektonik göllere örnek gösterilemez? Sapanca Gölü, Tuz Gölü, Akşehir, Nemrut, İznik Gölleri. Burada dikkatimizi çeken Nemrut Gölü. Bitlis'te arkadaşlar.
Nemrut Dağı'nın volkanik bir göl olan, koni olan Nemrut Dağı'nın zirvesinde arkadaşlar bulunan kraterde sular birikmiş ve göl oluşmuştur. Bu göl tektonik kökenli değil, volkanik bir göldür. Cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar yazılımız sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.